Merhaba, ben Emre İlban. Canlı yayın platformu ClickMeLive'ın C E O'suyum. Uygulamamız Türkiye'nin canlı yayın üzerinden satış yapan pazar yeri uygulaması. Sadece pet sektörü değil, tüm sektörlerde canlı yayın üzerinden satışlar, Reels'lar üzerinden satışlar gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de de e-ticaretin gelişimine bu yeni e-ticaret deneyimiyle destek olmaya ve bu işi burada büyütmeye çalışıyoruz. Canlı yayın üzerinden satış özellikle Uzak Doğu'da, daha sonrasında Amerika'da hızla büyüyen bir yeni alışveriş deneyimi. Türkiye'de de uygulamamızla beraber bu yeni ekosistemi oluşturmaya çalışıyoruz ve büyütmeye çalışıyoruz. Özellikle de pet sektöründe, bu tip dikey sektörlerde oldukça büyük fırsat olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hem kitlenin yakın takip ettiği hem de etkileşim imkanı, etkileşim şansı yüksek olan kategoriler oldukça etkin. Anlatılmaya değer olan her ürün, her kategori hem canlı yayında hem Reels ve videolarda anlatıldığı zaman gerçekten çok ciddi bir etkileşim ve alışveriş ve satış şansı yaratıyor. Dolayısıyla bu sektörde o yüzden yakından takip ediyoruz.